Herkese iyi günler. 11 Aralık 2024 günlerden çarşamba. Hepinize kısa videomuzdan ne diyelim sevgiler saygılarımızı yönlendirelim. Bol yeşil cüzdanlar yönlendirelim. Hiç de uzatmadan hemen bilgilerimize geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Bitcoin geçtiğimiz günlerde sert bir iğne atıp kendini ne diyelim yüksek kaldıraçlarını piyasadan kaldırmıştı. Geçtiğimiz günlerde de 2 gün önce altcoin'lerin de iştirak etti. Yine bir likidasyon hareketi yaşadık. Ancak altlar tabii biraz daha diplerde kaldılar. Kendilerini bir yere döndüremediler. Bitcoin'e baktığımızda tabii Bitcoin'de herhangi bir değişiklik yok. Tepe noktasında hareketlerine devam ediyor. 97 bindeyiz, 100 binin altındayız. Uzak bir yerde değiliz. Tek mumluk mesafede bunu zaten gidip gelebildiğini hep birlikte gördük. Ancak Bitcoin'de de tabii ki burada gördüğümüz yapıda aşağı doğru düşen bir formasyonumuz var. Henüz de buradan geri dönüş yaptığımız söylenemez. Paralel kanallarımızda 4 saatlik yapımızda 3.618'den red yemiştik. 2'den tepki almıştık. Tekrardan 3'ün üstünde kalmaya çalışıp red yiyince 2'den tekrardan 2.618'den tepki aldığımızı görüyoruz. Yani şöyle bir kanal içerisinde yükselen Fib kanalı içerisinde hareketlerine devam eden bir Bitcoin var. Üstte gördüğünüz beyaz, eğer ki bir düzeltme yaşayacaksak 4 saatlik grafikte işte nereye kadar yaşarız diye yaptığımız yer, onun da 0.236 91.490'dan geçiyor. Henüz öyle bir düzeltme yapmadığımızı söylememiz lazım. Bitcoin taş gibi yukarıda kendi halinde ne diyelim hükümdarlığına devam ediyor. An itibariyle %1 yukarıda olmamıza rağmen CVD'miz arkadaşlar nötr, 0. Yani ne eksi de ne artıda, biraz eksiye gidiyor biraz artıya gidiyor ama fiyat olarak yukarıda olduğunu görüyoruz. Yani fiyat yukarı gitmek isterken satan insanlar az olduğu için yukarıya daha kolaylıkla gittiğini ifade edebiliriz. Ethereum'a baktığımızda ise evet, Ethereum'da halen düşen fibimiz aktif. Burada gördüğünüz gibi 3.618 seviyelerine kadar gelen bir Ethereum gördük. Ayı kamamızı kırdıktan sonra sert bir şekilde geri çekilmişti. Şimdi şöyle sanki bir W formasyonu mu oluşturuyor buradan? Bakacağız. Belki minik bir W yukarıya doğru kendisini atıp götürmek isteyebilir. Şu anda zorlamış olduğu, şurada görmüş olduğunuz yeşil çizgide 4 saatlik grafikte Ethereum'un en son yükselişinin düzeltme Fib 0.38'inden tepki almaya çalışıyor ki sert inişlerde neredeyse 618'lerden tepki aldık. İlk iğnelerde 0.5'te de dün akşam itibariyle tepkimizi aldık. Şu anda da 0.38'in üstüne geçmeye çalıştığını söylememiz lazım. Tabii Ethereum biraz daha tedirgin edici bir olay. Umarız buradaki ayı formasyonu, ayı kamasının çalışmasını istemeyiz. Gelmesin. Gelmesin yani. Neden şimdi şuradaki ayı kaması gelsin? Tabii gelsin de mal toplayalım. Gelsin de şu bütün piyasadaki çile bitsin diyen arkadaşlarımız da olabilir. Bunu biliyorsunuz evvelden de gösterdim. 3100-150'ler civarına kadar gelen bir formasyonu var. Belki şu alttaki 0.786'lar ya da trend çizgisi daha ne diyeyim hedefine gitmeden tepki vereceğini düşünebileceğimiz yerler ama en azından Ethereum teknik bir düzeltme yaptı diyebiliriz. Bitcoin'e göre daha sağlıklı hareketler içerisinde. Öbür taraftan Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da da dün canlı yayınlarda da bolca gösterdim. Şu formasyona lütfen dikkat ediniz. Piyasa dönmediği için burada hazır bir fincan kulbu var. Bitcoin aynı şekilde dönmediği için şurada kocaman bir adam evamız var. Henüz bir dönüş yapıp da bunların iptalini maalesef gerçekleştiremedik. O yüzden temkinli olunuz. Hemen hızlıca biraz da şirket coinlerine bakacağım ve devam edeceğim verilere. Solano 2.80'lik artışta görüyoruz. Tekrardan alt destek bölgesinin üstüne kendini attı diyebiliriz. Bir seviyesi düşen FIB bir seviyemizden tepki alıyor. Tabii sizlere bunları söyleyenler yok. Nereden alıyor, nereden ediyor, buralar şuralar diyorlar ama işte aldığımız yer düşen FIB formasyonunun trend temelli formasyonumuzun bir seviyesinden tepki aldık. 700'ü geçtik, 618'i geçtik ve alt desteğinin üstüne dönüyoruz. Hemen hızlıca tekrardan bakalım. XRP'ye geldim. XRP'ye dün bir haber gelmişti. Üçgen formasyonumuz vardı burada biliyorsunuz. Aşağıya doğru bir kırılım. Burada tekrardan minörden yukarı doğru. Dakikalıkta yaptık bunları. Biz akşam eğlencelik canlı yayındayken yapmıştık. Kafa karıştırmasın, kaldırıyorum onları. Şunları kaldırıyorum. Düşen formasyon fibimiz bir seviyesi civarında mum kapatmayan, iğneyle zorlayan 786'nın üzerinden kendisini toparladı. 600, 500, 0.38'e kadar geldiğini görüyoruz. Şu anda haftalık direnç desteğinin üstünde. Hareketler güzel. Bakalım devamında neler olacak diyelim. Hızlıca buradan da hemen AVAX'a geçiyoruz. AVAX yatay seyrinde devam ediyor. Düşen FIB 2.618 civarından kendisine destek buldu. 1.618 civarında da ara iki tane FIB arasında şu anda hareketlerine devam ediyor. Halen yükselen FIB'imizi iptal etmedik. Burada da gördüğünüz gibi 618'in yani yükselen FIB'inin de 618'ine nokta olarak değdiğini görüyoruz. Şu an 786'nın üstündeyiz. Birin üzerinde kalıcılık yapamadı. Biri zorluyor tekrardan. Ve son olarak da BNB.
BNB biliyorsunuz kanalın içerisindeki orta banttan red yedikten sonra kanal içerisinde tutunmaya çalıştık. Olmadı. Geri geldik. Yükselen FIB 0.38 civarından tepkisini aldı. Ara desteğin üzerinden güç bulduk. Tekrardan 0.5'in üstünde kalmaya gayret ediyor. Hemen hızlı bir şekilde verilerimize devam ediyorum. Balinalarımız ne durumda? Burayı biliyorsunuz 65'lere kadar maksimum seviyede görmüştük. Hala aynı yerlerde. 3 satır toplamı beni tedirgin eden yer biliyorsunuz 38.56'ya kadar geri çekilmişti. Dünkü düşüş esnasında bir tık toparladılar. 38.63'e kadar geri döndü. Bu bizi mutlu eder bir rakam mı? Değil. Tedbir elden bırakmayacağımız hani böyle sarı <laughs> alarm bölgesi gibi modda hareketlerimize devam edelim. Dünya endekslerimiz an itibariyle nasıl ilerliyor diyelim bakalım. Kore endeksi şu anda artı 1'de. Japonya nötr seviyede. Asya piyasaları hem yeşilli hem eksili, çok da böyle ne şiş yansın ne kebap yansın modundalar. Avrupalar daha henüz açılmadı, o yüzden oraya bakmıyorum. Bugün saat 16.30'da arkadaşlar verilerimiz gelecek. TÜFE gelecek. Yıllık, aylık ve çekirdek tüfelerimiz gelecek. 4.30'da volatil. Hatta öncesinde bir volatilite yaşayabiliriz. Temkinli olmakta fayda var. Amerikan piyasaları bu verileri bekliyor dememiz lazım. O yüzden gardınızı indirmeyin lütfen. Ve dün akşamki ETF'lerimiz, yani fiyat ne yapıyorsa yapsın aşağılara iğne atıyor da olsun. Dün yine 4510 tane Bitcoin ETF alımı ile gerçekleşti. IBIT ve Fidelity başı çekiyor. Fidelity 2160, IBIT'te 3004 tane alımla günü kapattılar. Sürprizimiz burada. Yani ucuz Ethereum arkadaşlar. Ucuz Ethereum olunca adamlar gözüne çat diye yapıştırıyorlar. BlackRock 22K daha aldı. Fidelity dün herhalde tarihinin en yüksek alımını gerçekleştirdi. 54.460 tane almış. Totalde alım sayısı da 410K diyelim. Yani 8'de birini bunca zamandır aldığı tüm coinlerin 8'de birini bir günde aldı. Beleş herhalde birazcık biz bu işte geride kaldık deyip fiyat düşmüşken bunu istifade edelim deyip gözüne yapıştırdılar. Grayscale'de ilk kez alış ve satış arasında şöyle bir farklılık oluşmuş. Eski yüksek fonlardan 1008, yenilerden de 6950 tane aldığını görüyoruz. Günü 82.340 tane Ethereum'la kapatmışız. Tabii bu son zamanların en yükseklerinden biri. 111 var. Onun dışında bir de 90'ımız vardı. Herhalde 3. sıradaki en yüksek alım gerçekleşti diyelim. Burayı da kapatıyorum ve son olarak 12 saatlik grafiğimize geri geliyoruz. Dünden yani ikinci günümüz MA50'ye iğnelerimiz geliyor. Hala üstündeyiz. Herhangi bir şekilde altında mum kapanışı yapmadık. Bu sevindirici bir olay. 12 saatlikte düşen grafiğimiz bir seviyesinin altına inmedik. Şu anda 618'i üçgenimizin alt bandından uzatıp çektiğimiz trendin üstüne geri dönmeye çalışıyor. Momentum bir tık kafayı yukarı kaldırdı ama piyasada biliyorsunuz öyle bir hacimsel hareketimiz yok. En azından şekili iyi ve 12 saatlik grafiğe baktığımızda şu mumu saymıyorum, ışın kılıcı, ama diğer mumlarda yoğunluk üstte, fitil aşağıya doğru gittikçe boğalar yok kardeş fazla şansını zorluyorsun, biz yukarı gitmek istiyoruz izlenimini veriyorlar. Tabii işin içerisine büyük amcamlar girince tabii ki aşağı doğru istediklerinde vurabiliyorlar ama görsel olarak teknik anlamda fiyat aşağıya gitmek istedikçe, baskı yapıldıkça boğaların da piyasayı aşağıya bırakmadığını söylememiz gerekiyor. Bunun dışında başka söylemediğimiz, değinmediğimiz bir verimiz yok. Şimdiden beğenileriniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İnşallah 16.30 kadar yetişip canlı yayında beraber birlikte oluruz. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın.